Müşteri portalının mobil uygulamasını sizin kurumunuza uygun olarak özelleştirip uygulama pazar yerine ekliyoruz. Böylelikle müşterileriniz destek talebi oluşturmak ya da sizin onlarla paylaştığınız görevleri görmek için mobil uygulamayı indirerek hızlı bir şekilde sizinle iletişime geçebiliyor. Mobil uygulamada müşterileriniz profil sayfasından kendi bilgilerini güncelleyebilir. Bildirimler sayfasından sizin yaptığınız en son güncellemeleri görebilir ve ilgili destek talebine veya göreve gidebilir. Bu bildirimler mobil cihaza da bildirim olarak düşer. Destek taleplerinden daha önce oluşturulmuş destek taleplerine ulaşabilir. Yeni bir destek talebi oluşturabilir. Görevlerden sizin müşterilerle paylaştığınız görevleri görebilir. Buradan görev durumunu takip edip sizin yorumlarınıza geri dönüş yapabilir. Dosyalar alanından hem sizin paylaştığınız hem de kendisinin sizinle paylaştığı dosyaları görebilir. Mobil uygulama sayesinde müşterileriniz size hızlıca ulaşır. Sorunları ile ilgili iletişime geçer. Süreci takip eder. Ve en önemlisi süreçten memnun bir şekilde hizmetinizden faydalanmış olur.